Merhabalar. Bugün bambaşka bir konuyla karşınızdayım. Bugüne kadar eklediğim bütün videolarda biliyorsunuz sizlere R ve RStudio ile ilgili temel bildiğim kodları ya da analizlere ilişkin paylaşımlarda bulunmaya çalıştım. Fakat şunu fark ettim. Bugüne kadar kiminle beraber aynı masada çalışmaya başlasam denklem yazarlarken oldukça zorlandıklarını gördüm. Tek tek altına indis, üstüne işaretlemeleri mouse yardımıyla seçerek bayağı vakit kaybettiklerini fark etmem üzerine gittiğim her yerde insanlara anlatmaktansa bunu bir video ile paylaşıp herkese duyurmanın daha kolay olabileceğini düşündüm. Çünkü şöyle bakıyorum. Şimdi bizim alanımızda çalışan insanların birçoğu özellikle akademisyenler, öğrenciler ya da araştırmacılar oluyor ve sıklıkla denklem yazmak zorunda kalıyorlar. Ve bu denklem yazma işi gerçekten insanın canını oldukça sıkan bir sürece doğru ilerliyor. Ya örnek verecek olursam kendi alanımla ilgili doğrusal bir regresyonu hiç kodlama bilmeden, daha doğrusu hiç LaTeX kodlarına ilişkin bir fikrim olmasaydı ekleye gelecektim. Buradan denkleme tıklayacaktım. Denklemden diyecektim ki işte bildiğimiz doğrusal bir zaman serisi regresyonu, altına t indislerinin olduğu bir şey ekleyeyim. Buradan simgeye gelecektim. Şunu seçecektim herhalde. Sonra bu y'yi silip tabii içine yazmam gerekiyor. Buraya y yazacaktım. Büyük olacak. Sonra altına gelecektim. Buraya t yazacaktım. Yanına gel, eşittir'e bas. Yeniden <laughs> buraya gel. Beta 0 yazmam gerekiyor. Yanına bunu seçtim. Buradan beta'yı ara bul. Nerede acaba beta? İşte burada. Ama tabii içini seçmem gerekiyor. Buraya beta dedim. Ve yanına geldim. 1'i seçtim ya da 0 dedim. Sonra bunu uzun uzadıya yapacağım. Çünkü sizlere bunu paylaşmayı istiyorum. B0 dedikten sonra buradan yeniden simgeye gelecektim. Simgeyi seçip buradan beta'yı tıklayacaktım. Beta'dan 1'e tıkladım. Yanına geldim. X dedim. Onun altından örneğin simgelerden yine aynısını seçeceğim. Çünkü buraya XT demem gerekiyor. Yarım saat oldu farkındaysanız hiçbir şey yapamadım. Hala artı dedim. Sonra buraya geldim. Bu sefer UT yazmayı düşünüyorum. Yeniden simgeye tıkladım. Buraya tıkladım. Bu uzun iş. Buna gerçekten yapan sabırlı arkadaşlarımız, hocalarımız mevcut. Bunu bitirdim. Bu sefer buna isim verme, denklem numarası verme durumu var. Denklem numarası vermek için ne yapacaktım? Tahminen şuraya bir tab işareti koyacağım. Bunu koydum mu o kayıyor falan. Ya bunlara hiç gerek yok. <laughs> Bunlara hiç gerek yok. Bunu komple silin. Şimdi size ne kadar kısa olduğu hakkında şok edici bilgiler veriyorum. Şimdi denklemi açabilmek için MacBook'larda Ctrl ve nokta, Windows'larda ise Alt'la birlikte Shift ve 0, yani Alt, Shift ve eşittir işaretlerini yaptığınızda otomatik olarak zaten denklem düzenleyicisi açılacak.
Şimdi burada eğer bir denklem yazmak istiyor isek, örneğin YT yazmak istiyorsam buradan Unicode'un açık olduğuna emin oluyorum ve geliyorum büyük harf Y yazıp altına T yazıyorum. Alt çizgi T. Bu kadar basit. Sonra eşittir diyorum. Asıl can alıcı nokta burada. Ne yapmak istiyorum? Benim buraya beta simgesi koymak istiyorum ve altına 0 yazacağım. Evet. Buraya ters slash işareti koydum. Beta yazdım. Boşluk bıraktım ve beta oldu. Altına 0 dedim. Beta 0 oldu. Artı dedim. Yeniden beta dedim. Boşluk tuşuna bastım. Bir daha beta yaptı. Ve 1 dedim. Boşluk bıraktım. Yanına xt yazacağım. X dedim. Alt tire t dedim. Ve gördüğünüz gibi beta xt oldu. Ve artı u dedim. Altına yeniden t koydum. Ve gördüğünüz gibi denklemi bu kadar kısa sürede tamamlamış oldum. Ama tabii sıra bu sefer kendi yazdığımız makalemizde ya da tezimizde denklem numarası verme sorunsalına geliyor. Şimdi orada da şöyle şeyler yapanları fark ediyorum. Mesela tablo açıyorlar. Tablonun görünmeyen bir tablo ekliyorlar. Tablonun görünmeyen kısmına ikiye bölüp denklemi bir kısmına koyuyorlar. Numarayı bir kısma atıyorlar. Yani bu gerçekten eziyet. Bunu tabii bizim için Word düşünmüş. Buraya geliyorum yanına. Bir hashtag işareti koyuyorum. Bu mesela benim birinci bölümümün birinci denklemi. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi en sağa gitti ve buna bir denklem numarası verdi. İkinci denklemi yazacağımda da 2.2 ile tabii ki başlayabilirdim. Peki bununla ilgili sadece paylaşacaklarım bu kadar mı derseniz hayır. Daha güzel şeyler de söylemek istiyorum. Çünkü denklemlerimiz sadece bizim modelin genel yapısını vermekte kalmıyor. Örneğin bazen ben bu denklemlere şapkalar eklemek zorunda kalıyorum. Biliyoruz ki ekonometride tahmin edilmiş denklemin aslında Y şapka T ile ifade etmem gerekiyor. Örneğin ona ilişkin bir şey yapalım yeniden. Şimdi bu yaptığım son şeyi siliyorum. Geldim yine kontrol nokta dedim. MacBook olduğu için bu. Eğer Windows kullanıyorsanız da alta basıp Shift ve eşittir yaptığınızda direkt denklem düzenleyici karşınızda çıkacak. Çıkınca Y şapka yazmak istiyorum. Y'yi yazdım. Y'yi yazdıktan sonra hemen bir ters slash koyup hat şapka anlamında. Boş bıraktım ama bakın yanına koydu. Böyle istemiyorum. Bir kere daha space'e bastım. Tak üstüne getirdi koydu. Gördüğünüz gibi inanılmaz kolaylaştırdı işimi. Şimdi bunun altına T koyup ve eşittir deyip yeniden ve buraya beta beta alt tire 0 artı yeniden şapkayı koymayı unuttuk. Hemen onu düzeltelim. Beta dedim. Yeniden hat dedim ve 0 dedim. Artı bakın denklem yazmak aslında o kadar da karmaşık bir halden kurtulmuş oluyor ve inanılmaz kolay bir şekilde denklem ekleyebiliyor oluyorsunuz. Bunları bilmeden yapabilir miydim? Gayet tabii yapardım ama ya gördüğünüz gibi benim az önce bir tane denklemi yazmam yaklaşık 2,5-3 dakikamı aldı. Ama bu yöntemle yazdığımda oldukça kolay iş tamamlanmış oldu. Hepsine şapka koyalım. Varsayalım ki böyle bir şey anlatmak istiyoruz derste ya da bir yerde. Gördüğünüz üzere denklemi yazmak oldukça basit. Peki bunlarla bitiyor mu? Hayır, aslında matematikte ekleyebileceğimiz onlarca daha fazla simgeler var. Onlar hakkında nasıl bilgi verebiliriz? Şöyle söyleyebilirim. Mesela epsilon eklemek istediğinizi düşünelim. Normalde bunu özellikle söylemek istiyorum çünkü epsilon da ekonometri dünyasında oldukça fazla kullanılan Yunan harflerinden bir tanesi. Ama buraya gelip ters slash yapıp epsilon dersek gördüğünüz gibi bu büyük epsilonu ya da bu farklı alışık olmadığımız eleman olarak gösterilen matematikteki e'yi koyuyor. Peki ben buraya ekonometride sıklıkla kullandığım o epsilonu nasıl ekleyeceğim? O gayet basit. Buraya geldim yine. Onu eklemek için var epsilon yazmak gerekiyor. Var epsilon derseniz bizim çok alışık olduğumuz epsilon simgesiyle de karşılaşmış oluruz. Şimdi başka nelerden bahsedebilirim bununla ilgili sizlere kısa olarak? Şunu söyleyebilirim. Ortalama anlamına gelen mesela x'in üzerine ortalama koyacaksam artık az çok tahmin ediyoruz. Bar dersem ve çift boşluk yaparsam x'in üzerine hemen tire işaretini kendisi ekleyecektir. Tabi sadece bununla kalmıyor. Aklınıza gelebilecek oldukça fazla kısa yol var. Bunu araştırabilirsiniz. Buna Unicodes of Word Equation diye aratırsanız burada yazılı gibi Unicodes of Word Equation diye mutlaka çok fazla insanın bilgi paylaşımına erişeceksinizdir. Bunun oldukça fazla bilgilerin yer aldığını ben de görüyorum. Tabi örnek vereyim. Diyelim karekök ifadesi kullanmak istediniz. Karekök ifadesini kullanmak istediğinizde yine aynı. İşte SQRT dedim. Boşluk bıraktım. 16 dedim mesela ya da 15, 16 neyse. Kendisi ihtiyaç duyduğu kadar alanı karekök uzatıp işlemi tamamlamış oldu. Bununla ilgili dediğim gibi sınır yok bunda. Yani matematikteki bütün simgelere ilişkin, denklemlere ilişkin düşünülmüş, düzenlenmiş bir düzenleyiciden bahsediyorum size. Burada hepsini söylemem mümkün değil ama temel hatlarıyla şöyle söyleyebilirim. Mesela diyelim ki delta yazmak istediniz. Delta dediğinizde küçük oluyor ama eğer delta'nın d'sini büyük yaparsanız o zaman büyük delta ile karşılaşmış oluyoruz. Benzer şekilde mesela gamma eklemek istediniz. Ters slash deyip gamma koydunuz. Gamma yaparken Ters slash koyup büyük G ile başlatırsanız bu sefer büyük gamma ile karşılaşırsınız. Ya da rho demek istediğimizde rho zannediyorum böyle yazılıyordu. Evet, rho dediğimizde RHO dediğimizde küçüğünü eklerken büyüğünü eklemek için büyük harflerle başlattığımızda P'ye benzeyen bir rho simgesiyle karşılaşmış oluyoruz. Vektörden mesela bahsedecek olursak x'in bir vektör olduğunu bahsetmek istiyorsam buraya vec dersem hemen üzerine vektör işaretini koyuyor. Ya da çift taraflı aynısının simgesini eklemek istiyorsam x dedim mesela, bu sefer tvec diyorum. Gördüğünüz gibi çift taraflı ok eklemiş oldu. Bununla ilgili başka ne paylaşabilirim diye düşünüyorum. Aslında bu videoya başlamadan önce oldukça fazla simge eklemeyi düşünmüştüm. Neler koyup başka insanlara destek olabilirim bu noktada diye. Ama aklıma şu anda nedense hepsi uçtular. Ama genel olarak yapısından bahsettiğim için bu bile sizleri çok büyük oranda tez yazarken, makale yazarken, çalışma yaparken rahatlatacaktır. Buna eminim. Çünkü beni inanılmaz hızlandırdı bu. Bu denklemlere yazmakla çok zaman kaybediyordum. Bununla ilgili bir uygulama da var aslında ama üniversitelere 50 galiba 100 denklem tanımayla sınırlandırmışlar Mathpix gibi. Bir sonraki videoda ondan da bahsedebilirim. Fakat biliyoruz ki bazen denklemler kişiye özel veya tezinize, çalışmanıza özel olduğu durumda hazır bir yerden almaktansa yazmayı tercih edenler için bu sistemin daha hızlı olabileceği fikrindeyim. Bu arada parantezleri de kendisinin ona göre ayarladığını da belirtebilirim. Son olarak ondan da bahsedebilirim. Bakalım mesela bir tane parantez açtım ve buraya dedim ki beta dedim. Ve bunun üzerine varsayalım ki büyütmek için hani parantezi ne kadar ihtiyaca göre kapattığını anlatmak için denklemin yüksekliğini biraz fazla tutup bakın boş bıraktığımda burada yapmadı ama demek ki bunu her denklemde gerçekleştirmiyor. Normalde onu yazdığım zaman benim bir de parantezlerini o karenin üzerine gelecek şekilde büyük şekilde büyüttüğünü fark etmiştim ama burada nedense onu çok uygulayamadık. Ama genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Bunların yine sizleri dediğim gibi çok fazla hızlandıracağını düşünüyorum. Bunların şunu unutmamak lazım. Hangi Yunan harfinden faydalanmak istiyorsanız ya da hangi işareti koymak istiyorsak bunun İngilizce yazımını yazarak eklediğimizde unutmayalım. Yani Türkçe'de yazdığımız gibi alfa yazmıyoruz da örneğin alfa yazarken burada hemen onu da bahsedeyim. Alfa yazacaksak alfayı bu şekilde yazmak gerekiyor ki bilgisayar benim bunu aslında Unicode'dan formüle çevirmek istediğimi anlasın. Bugünkü paylaşımım bununla ilgiliydi. Umarım işinize yarayacak bir bilgi paylaşımı olmuştur. Ben bunu ilk öğrendiğimde çığır açan bir bilgi olarak nitelendirmiştim. Beni çok çok hızlandırmıştı. Umarım sizi de yeteri kadar bilgilendirmiş ve bu konuda faydalandırmış olurum.
Kanalla ilgili sadece R ve RStudio paylaşımlarındansa bazen aklıma geldikçe faydalı bilgiler de burada paylaşmaya ve destek olmaya yine araştırmacılara, değerli hocalarımıza öyle bir niyetim var. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz galiba şurada bir yerde çıkıyordu. Beğen ve abone olursanız, yorum yaparsanız, önerirseniz çok çok sevinirim. Şimdilik benim paylaşacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.